Doruk'tan herkese hoşlar. Benim adım Muhammed ve bugün sizlerle kanalımla ilgili konuşacağım. Evet. Başlatma tuşum artı olduğu için böyle oldu, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, kanal abone olamıyor. Çünkü 68 aboneyiz arkadaşlar. Yeah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 68 abone olduk. Ben de şaşırdım, çok şaşırdım, ağladım sevincimden. Ay Allah Allah dedim, ne oluyor dedim, böyle böyle. Şimdi 68 abone özel bir şey çekeceğim video. Öyle böyle arkadaşlar. 68 abone olduk ya. 70 değilim. 70 aboneye özel. Evet, çok sevindim. Evet arkadaşlar, çok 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 sevindim. Her yerde 68 aboneyim. Her yerde 68 abone, 68. Gerçi ha, şuraya sayfayı isterseniz yenileyim. Yenileyim. 68 aboneyim. Evet, işte bu. İşte bu. Bir kanala göz atalım. Kaç videom varmış? Ay şu an ben kaç video olduğumu öğrenebilir miyim? Kaç video var? Yok. Yok. Dönemler. Tüm yok. Çok var. Evet. Burada 100'den fazla video var arkadaşlar. Evet. Video.